Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karamel tadıyla çok lezzetli süt reçeli tarifi vereceğim. İsterseniz bu reçeli pastalarınızda kullanabilirsiniz ya da kahvaltı sofralarınızda ikram edebilirsiniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimde 3 litre açık süt kullandım. Sütümüzü ilk olarak alıyoruz, tenceremizde kaynatıyoruz. Süt kaynayana kadar ilk önce yüksek ateşte, kaynadıktan sonra kısık ateşe getireceğiz. Sütümüzü havalandırarak 20 dakika boyunca kaynatıyoruz. Ben bu reçeli açık sütle yaptım, daha yoğun ve daha güzel oluyor. Tabii ki sizler isterseniz pastörize sütle yapabilirsiniz ama daha fazla kaynatmak gerekiyor. 20 dakikanın sonunda sütümüzü kenara alıyoruz ve soğutuyoruz. Soğumuş olan sütümüzü genişçe bir tencerenin içerisine koyuyoruz. Tarifimde 3 litre süt kullandım. Her litre için 1 su bardağı şekeri ekliyorum. Yani toplamda 3 su bardağı şeker eklemiş oluyoruz. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitre. Ocağa koymadan önce şekerin iyice erimesini sağlıyoruz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Şeker eridikten sonra sütümüzü ocağa götürüyoruz. Bu aşamada ocağımızın altı yüksek ateşte olacak. Diğer malzemeyi koymadan önce sütü ılıma derecesine getiriyoruz. Bunu anlamak için serçe parmağımı sütün içerisine sokuyorum. Çok hafif bir şekilde yandığı zaman bu bizim için yeterli. Sütün içerisine her litre için 1 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Yani 3 litre için 3 çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum.
Bu tarifimde sadece 3 malzeme kullanıyorum. Yine de tarifimin altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte bütün malzemeleri yazıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kabartma tozunu ekledikten sonra hafifçe karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra kesinlikle süt reçelinizin başından ayrılmayın. Çok fazla kabarma olacak. O yüzden ocağınızı bazen kısık ateşe, bazen yüksek ateşe getirerek sütümüzü iyice pişiriyoruz. Aslında süt reçeli yoğunlaştırılmış süt. Bu süt reçeli marketlerde yoğunlaştırılmış süt olarak satılıyor. Çok pahalı olan bu süt reçelini kolay bir şekilde yapabilirsiniz ve çok fazla para vermezsiniz. Köpürmesi tamamen hafifleyinceye kadar karıştırarak süt reçelini pişiriyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi sütün köpüklerini hafifleştirdik. Köpüğü tamamen hafifledikten sonra ocağımızın altını kısıyoruz. 1 saat boyunca süt reçelimizi bu şekilde pişiriyoruz. Tabii ki arada bir de mutlaka karıştırıyoruz. Kaynadıkça da süt reçelinin rengi değişiyor. Rengi değişmiş olan süt reçelinin tadı da karamelize olmuş oluyor. Bir saatin sonunda reçelin olup olmadığını anlamak için test yapıyorum. Düz bir tabağın içerisine 3-4 damla süt reçelinden döküyorum. Soğuması için kenara koyuyorum. Tabağa eğiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi süt reçeli çok yavaş bir şekilde akıyor. Artık reçelimiz hazır. Sizlere şu anda süt reçelinin kıvamı çok akışkan gözükebilir. Fakat testimizde de gördüğünüz gibi soğuduğu zaman koyulaşıyor. Bir saatin sonunda süt reçelini ocaktan alıyorum. Reçelimiz hala çok kaynarken şişelere koyacağız.
Daha önceden yıkayıp kurulamış olduğum en küçük kavanozu alıyorum. Ağız kısmına huniyi yerleştiriyorum. Sizler de bu aşamada küçük kavanoz kullanmaya özen gösterin. Açtığımız zaman reçeli bir hafta içerisinde tüketmemiz gerekiyor. Tabii ki kavanozlara da koyduktan sonra mutlaka soğuk bir yerde saklamamız gerekiyor. Kavanozun ince kısmına kadar süt reçelini dolduruyorum. Daha önceden hiç kullanılmamış olan kavanoz kapağını alıyorum. İki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Burada önemli olan püf noktası kavanozların ve kapakların tamamen kuru olması gerekiyor. Yoksa reçeliniz bozulabilir. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. 3 litrelik sütten 250 mililitrelik 6 tane kavanozla reçelimiz çıktı. Sadece bir tanesinin üzerinde biraz boşluk kaldı. Reçelleri yan yana koyduktan sonra üzerini kapatıyorum. Soğuyuncaya kadar bu şekilde bekletiyorum. Soğumuş olan reçellerin üzerini açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kapakların hepsi içeriye doğru çökmüş. Bu aşamada içeriye çökmemiş olan kapaklarınız varsa kesinlikle onu hemen tüketin. Sizlere bir de dokusunu göstermek istiyorum. Kıvamı oldukça güzel oldu. Lezzeti de gerçekten muhteşem. Bu leziz süt reçelini yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.